Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel böyle yumoş yumoş bir bere çalışması yapacağız. Ee, görür görmez hemen bunu yap- paylaşmak istedim sizinle. Çünkü bir saatte örüp giyebileceğiniz kolaylıkta bir bere oldu yine bu. Ee, o yüzden hemen sizinle paylaşmak istedim bu videomu. Ee, bunun için ben elimde olan iplerimi değerlendiriyorum. Bu ipimi ben BİM'den almıştım. Şöyle içeriği bu şekilde. E, görün hani ne düzeyde olduğunu. Tam uzun uzadıya anlatmak istemiyorum çünkü. Şöyle bir de altı numara bir tığ kullanacağım. Normalde tığ numaram burada beş gösteriyor. Ama ben biraz daha böyle salaş bir dokuda olmasını istediğim için altı numarada bir tığ kullandım. Modelimin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen modelimin anlatımına geçiyorum ben. Size şöyle ki bir e, zincir sayısı vermeyeceğim. Bakın hemen kilitledim zincirimi. Bir tane zincirle kilitledim. E, bu şekilde e, yaklaşık otuz yedi otuz sekiz santime denk gelecek şekilde zincir çekiyorum. E, size neden zincir sayısı vermiyorum? Benden ipiniz daha kalın olabilir. İpiniz daha ince olabilir. Yapısı farklı olabilir. O yüzden size ben e, zincir sayısını vermeyeceğim de yaklaşık böyle otuz yedi otuz sekiz santime denk gelecek şekilde zincirimi çekeceğim. E, bunu yani bu bereye ince bir iple yap, yaptığınız zaman güzel durmuyor. Onu denedim öncelikle, onu size söyleyeyim. Kalın ve yumuşak bir dokuda olması gerekiyor. Daha farklı, daha kalın dokuda bir ip almak istedim. Ama elimdeki bu ipi görünce zaman kaybetmeden hemen bu bereyi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü artık havalar soğudu. İhtiyacınız olabilir diye. Şöyle bakın çektim. Bir ölçeyim kaç santime falan denk geldiğini bir görelim. Ona göre devam edelim. Bakın şöyle tutayım. Daha on santim kadar daha çekmem gerekiyor. Katlama detayı olan bir bere bu. O yüzden böyle uzunca bir zincir çekerek başlıyorum. Hemen tekrar bir ölçelim. Bakın çekiştirmeden ölçüyorum. İşte otuz yedi bir zincir daha çekersem tamamdır.
Şimdi otuz yedi santime denk gelecek şekilde zincirimi çektim. Bu yetişkin boy için otuz yedi santim. Eğer çocuklar için çalışmak isterseniz yirmi beş yirmi altı santim ideal olacaktır. Bu arada bu model erkek ya da kız fark etmeden herkesin kullanabileceği bir model. O yüzden şeye takılı kalmayın. Hani erkeklere de yapabilir miyiz diye. Tabii ki erkeklere de yapabilirsiniz bu modeli. Bakın hemen tığımın başına doladım. Son çekmiş olduğum zincir değil de bir sonraki zincirimin hemen tepe noktasına battım ve çakma sık iğnemi yaptım. Doladım. Bir sonraki zincirimin tepesine battım ve hepsini birden toplayarak çakma sık iğnemi yaptım. Birçok yerde ben bu modeli kullandım. Aşina olduğunuzu düşünüyorum. Ee, o yüzden aslında çok pratik. Hemen gerçekten de bir saatte örüp kullanabileceğiniz pratiklikte bir bere. Ee, uzun uzadıya size göstermeyeceğim modelimi. Bakın bu şekilde doluyorum. Her, her sırada denk gelen, yani sırada denk gelen zincirimin tepesine batıyorum ve çakma sık iğnemi yapıyorum. Bakın batıyorum. Hemen hepsini birden toplayarak çakma sık iğnemi yapıyorum. Bakın. Bütün sıralarım bu şekilde oluşacak. Size sadece sıra sonundaki dönüşü de göstereceğim. Bütün detay, bütün sıra aynı olduğu için uzun uzadıya size bunu göstermeyeceğim. Sizi sıkmayacağım. Şimdi bakın sıramın sonuna kadar böyle her zincirin tepesine batarak çakma sık iğnemi yapıyorum. Başlangıç yerime geldim. Modelimi çeviriyorum. Hemen iki zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi buradaki püf nokta şu. Bakın şuradaki başak görünümlüler zincirlerimin aslında yan tarafı. Ama işlemi bu şekilde değil de üst taraftan tek kanattan yapıyorum. Yani buradaki gö-, zincir görünümüne karışmıyorum. Doluyorum hemen dibine, bakın iki zincir çekip yukarıya çıkmış olduğum dibine bir kanadına batarak yapıyorum. Bakın doladım hemen dibine. Yani işlemim benim burayla değil, buradaki zincirlerle değil, üst taraftaki zincirlerin bir kanadıyla. Ee, bir sıra göstereyim dedim ama bir sırayı da böyle şey olarak göstereyim size. Modeli görün en azından. Şimdi bunu da sıra sonuna kadar bakın üst taraftan tek kanada batarak devam ediyorum. Şaşırmayın sakın. Direkt altından da batırmıyorum. Hemen tek kanadına batarak çalışıyorum gördüğünüz gibi.
Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde tek kanada batarak devam ediyorum. Son dönmeden önce şurayı göstermek istiyorum size. İki zincir çekip dönmüştük ya. Oradaki bir zincire batmayı, en üst zincire batmayı unutmayın. Bakın şuraya batmayı sakın unutmayın dönerken. Güzel durması için bu gerekli. Bakın hemen modelimi tekrar çeviriyorum. İki zincir çekiyorum. Şöyle güzel çekeyim. Ve hemen şu dibine batıyorum bakın. İki zincir çekip çıkmış olduğum zincirime batıyorum. Tek kanadına bakın. Buradan görünene değil ya da hepsine birden değil. Sadece yukarıdaki böyle başakların tek kanadına batıyorum. Arka kanadı diye de düşünebilirsiniz. Bakın arka kanadına bakıyorum. Bizden taraf olan değil de arka tarafta olan kanadına batıyorum. Model dediğim gibi hep aynı mantıkla ilerliyor. E, hep aynı şekilde ilerliyor. Uzun uzadıya sizi sıkmak istemiyorum. İkinci olarak yani ikinci sırayı göstermemin nedeni şöyle biraz daha ilerleyeyim. Size modelin nasıl durduğunu göstermek istediğim için. Tabii ki bunu bitirdikten sonra da gösterebilirdim ama belki başında hoşunuza gitmeyecek. Belki <laughs> yapmak istemeyeceksiniz. O yüzden hemen baş kısmında göstereyim size. Bakın modelim böyle duracak. Görüntüsü bu şekilde olacak. Sanki böyle çok çok zor bir model yapıyormuşuz gibi gelecek taktığınız zaman, kullandığınız zaman. Ama oldukça basit, pratik, çok kısa sürede bitirebileceğiniz kolaylıkta bir model. Şimdi ben istediğim ene gelene kadar, kavuşana kadar e, yapacağım. Yaptıktan sonra size zaten kaç santim ördüğümü de söylerim ama şimdi kendi ölçüme göre yapacağım. İstediğim ene ulaşana kadar örmeye devam ediyorum. Evet, ben örme işlemimi tamamladım. Belli bir uzunluğa gelene kadar ördüm. Şimdi o uzunluğun size kaç santime denk geldiğini söyleyeceğim hemen. Şöyle ölçtüğüm zaman elli santim civarı, kırk dokuz buçuk, elli santim diyeyim. elli santim civarı oldu. Bu uzunluğu nasıl elde ettim ben? Ee, şöyle katladığım zaman kafama tuttuğumda oluyorsa eğer istediğim uzunluğa gelmişimdir demek oldu bu. En olaraktan bahsediyorum ben. Uzunluğu zaten birlikte başlarken belirlemiştik. Siz sakın benim elli santimime takılı kalmayın. Sizinki kırk sekiz santim olabilir, elli iki santim olabilir. Tamamen ölçerek karar verin buna. Yani kafanızın çevresini ölçerek, tutarak devam edin örmeye. O şekilde doğru bir uzunluğa erişmiş olacaksınız. Şimdi dikle, dikme işlemine başlayacağım. Dikme işlemimizi ters yüzden yapıyorum. Ters tarafından yapıyorum modelimin. Şu bitirdiğim noktadan dikmeye başlayacağım. Şöyle başlangıç yerime batayım hemen. Tam üst üste denk gelmesini istiyorum çünkü sabitleme olarak düşünün. İki kere aynı noktaya batacağım bu, bu kısımda. Ve dikme işlemimi bu şekilde yapacağım.
Hemen bakın başlangıç zincirim ve örmeye devam ettiğim nokta olarak düşünebilirsiniz dikme işlemimi de. Başlangıç zincirim bu kısımda. Örerken de bakın hemen bu başakların arka kanadından alıyordum. O yüzden şimdi bakın hem arka kanattan batıyorum hem de ilk başlangıç zincirimin tepe noktasından geçerek dikmeye başlıyorum. Sarmal olarak dikeceğim. Belli etmeyecek dikimimi. Bu arada biliyorsunuz bu yün iğneleri de var ama ben onu kullanamıyorum. Elimde yamuluyor gibi hissediyorum. Siz dilerseniz onu da kullanabilirsiniz. Bu arada isterseniz tığ ile birleştirme de yapabilirsiniz. Hangisi sizin rahatınıza gelirse onu tercih edebilirsiniz. Ee, ama ben dikim olarak bu şekilde diktiğimde belli etmediğini gördüm. Birkaç tane yöntem denedim. E, o yüzden buna karar verdim. Ama dikme işlemini de yine size bırakıyorum. Ben şimdi diktikten sonra nasıl durduğunu da size göstereceğim. Dikme işlemim tamamen bu şekilde. Bakın başağın arka kanadından aldım. Hemen başlangıç zincirimin üst kanadına batıyorum ve sarmal olarak dikiyorum. Dikme işlemim de bu şekilde. Şöyle göstereceğim hemen size. Bakın belli bir uzunlukta hemen diktim. Şöyle bakın. Belli olmuyor. Şuradan dikme işlemimi yapıyorum bakın. Hiç belli olmuyor yani. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Yine diyorum hangisi rahatınıza denk geliyorsa o yöntemi de kullanabilirsiniz. Bakın o kadar düz ve muntazam çıktı ki burası biliyorsunuz tam alın kısmımıza ya da katlama kısmımıza denk gelecek. Öyle söyleyeyim. O kadar güzel durdu ki dönüş noktaları çok keskin olmadı, yani girintili çıkıntılı olmadı. Gayet düz ve güzel durdu. Başlangıcımı da bu şekilde yaptığım için bakın burası da çok güzel göründü. Ben bu tekniği kullanıyorum dediğim gibi siz dilerseniz böyle karşılıklı da dikebilirsiniz. Sarmal olarak değil de mesela çıktınız hemen yanına dönüp bu şekilde de dikebilirsiniz. Ama ben bu yöntemi tercih ettim. Dediğim gibi belli etmiyor. Şimdi bu şekilde dikerek sıra sonuma kadar devam ediyorum. Dikim işlemim bu şekilde tamamlandı. Ters yüzden görünümü bu şekilde.
Düz yüzden görünümü de bu şekilde. Kesinlikle siz bile nereden diktiğinizi anlamayacaksınız. O kadar güzel duruyor. Beremin tepe kısmına büzme işlemine geldi. Bunun için de düzgün bir çalışma yapmak istiyorum. Çünkü ben pompon kullanmak istemiyorum. Ama isterseniz siz elde yapılan pomponları da kullanabilirsiniz. Hazır satılan pomponlardan da alıp kullanabilirsiniz. Ama ben pompon kullanmayı tercih etmediğim için üst tarafını olabildiğine düzgün bir şekilde toplamak istiyorum. Hemen şuradan toplama işlemimi yapacağım. En düzgün şöyle görünen yerden. Bakın. Geldim bu kısma. Şöyle bakın, bitmiş olduğu yeri görün istedim açıkçası. Şöyle olabildiğine düzgün bir şekilde toplama işlemimi yapacağım. Uç kısmını bakın biraz dışarıda bırakıyorum gördüğünüz gibi. Yani bağlamadım. Hemen şu kısımdan başladım. Olabildiğine düzgün bir şekilde toplamak istiyorum. Göstereceğim şimdi size de tam. Bakın. Örgümün bana müsaade ettiği yerlere batıyorum. Şöyle bakın. Ne yaptım? Şuradaki birleşim yerimin hemen üst kısmına batıyorum. Ve hemen şu örgümün de sonundaki ilmeğinin içerisine batıyorum. Şöyle bir büzmeye çalışacağım hemen. Bakın, görüntüsü bu şekilde olacak dış tarafta. Hemen geldim, bakın bu kısımdan battım ve şöyle çıkartıyorum. Bu şekilde üst tarafını da topluyorum. Daha sonra da büzme işlemini yapıyorum ve beremi bitirmiş oluyorum. Ben bu şekilde olabildiğine düzgün bir şekilde toplamaya devam edeceğim sıra sonuna kadar. Yani başlangıç yerime kadar. Daha sonra büzme işlemini yapacağım. Çok sıkıştırmadan üstünden de böyle gel gitler yaparak düzgün bir görünüm vermeye çalışacağım. Hepsini geçirdikten sonra tutuyorum ve büzme işlemimi yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle şuradan da bakayım hemen. Yani dış kısımdan nasıl görüneceğini de bakayım şu şekilde. Biraz daha çekiştireceğim ve buradan bir bağladıktan sonra Birkaç kere de hemen halkamın üst tarafından gel git yapacağım ve artık berem bitmiş olacak. Şu şekilde hemen bağlamamı tamamladım. Bakayım tam. Görüntü bakın bu şekilde oldu. Hatta hiç gelip gitmeme gerek bile kalmamış. Ama yine de bir toplama işlemi yapacağım şimdi. Şöyle hemen bir düğüm daha atayım bu kısımdan. Bir düğüm daha attım. Ve tepe noktasında bu defa gel git yapacağım. Gel gitten kastım ne? Olabildiğine düzgün şekilde şu yuvarlak yeri kapatmak istiyorum bakın. Yani şu delik görünümünü kapatmak istiyorum. O yüzden de ne yapabilirim diye düşünerek bakın. Bir bu taraftan batacağım. Güzel olsun diye. Bir de hemen karşısına denk gelen noktadan batacağım. Daha sonra da ters yöne döneceğiz. Bu şekilde çapraz gelecek şekilde yapıyorum. Delikli yeri de kapatmış oluyoruz böylece. Tabi bu artık iplerin hepsi temizlenecek daha sonra. Bakın şöyle. Sıra sonuna gelip diğer ters kısmını da göstereyim size hemen. Ters kısmında şöyle düşünebilirsiniz mesela. Buradan battım ve karşılıklı denk gelecek şekilde batacağım. Şöyle. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hemen bakalım nasıl görünecek. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. Hiç belli bile değil diktiğimiz yer. Olabildiğine düzgün bir şekilde yapmaya çalıştık gördüğünüz gibi. Hemen içindeki ipleri tabii ki gizleyeceğim. İğnem kalabilir içinde. Size tam bitmiş halini göstermek istiyorum şöyle. Katlayacağız. Bu şekilde bu bereyi katlayarak kullanacağız. Bakın şöyle.
Katlanarak kullanılacağı için büyük hoş bir bere çalışmış olduk. Bakın. Bu şekilde beremi bitirdim gördüğünüz gibi. İçinde hala eşemin iğnem var. Birkaç bir yerden daha gidip iplikleri de gizleyeceğim ben. Videomun çok uzamasını istemediğim için size hemen bitmiş halini göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Görüntüsü çok hoş. Şöyle herhangi bir yerden dikiş yeri belli olmuyor gördüğünüz gibi. Kız erkek çocuk fark etmeden herkese bu modeli çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben bu bereyi yapabilmek için bir tam yumak, birkaç sırada ikinci yumaktan kullandım. Şöyle benim yüz gramı iki yüz metre olan bir ipti. Daha ince bir ip kullanırsanız metrajı daha uzun olacağı için bir yumak gidebilir. Daha kalın kullanacağınız zaman da neredeyse bir buçuk iki yumak, yani kesin iki yumak almalısınız. Ee, onu size belirteyim bu kısımda. Dediğim gibi çok kısa sürede yapabileceğiniz kolaylıkta bir bere bu. Bir saatte örüp herkese böyle hediye edebileceğiniz bir bere. Onun dışında bereyle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa eğer videonun altında bana yorum olarak da yapabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hala Instagram'dan beni takip etmiyorsanız takip de etmeye başlarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.